Elisa. Evet, Elisa arabaya bindi. Geliyor. Elisa ve Doğukan. Elisa, Doğukan, bay bay. Çok güzel dönüyorlar. <laughs> Elisa bay bay. Elisa çok mutlu. Elisa Luna Park'ta. Elisa çok mutlu. Doğukan. Elisa. Elisa çok güzel sürüyor. <laughs> Doğukan. Elisa. Anne. Anne. Elisa. Çok şıksın. Elisa'ya çok güzel bir şapka aldık. Elisa beğendi mi kızım? Çok güzel değil mi? Bak buralarda dönme dolap var. Gardırop var. Evet, Elisa bir trene daha biniyor. Luna Park'ın keyfini çıkartıyorlar. Elisa! <laughs> Anneannesiyle teyzesiyle bindi. Evet, geliyorlar. Elisa, Doğukan. Burası çok kalabalık.
Doğukan hen hen yap hadi hen hen. Elisa, nereye geldin sen? Yine seçmecelerdesin. Elisa'nın çok güzel bir oyuncağı var. Doğukan. Sen yemek yiyecek misin? Acıktın mı? Tamam. Hadi bay bay. Elisa, Elisa sen sticker mi yapıştırdın kendine? Aman aman çok güzelmiş. <laughs> Elisa niye üzgünsün kızım? Her şey bugün çok güzeldi. Luna Park'tayız. Sticker'ım var. Oyuncak alındı. Şapka alındı. Elsa'lı. Heh. Hadi Elisa kay bakayım kızım. Hop. Elisa kocaman bir parka geldi. Kocaman. Aferin kızıma. Bak kocaman. Değil mi Elisa?